O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the mailhounds. I never be the motherfucking gang that you all down.
Bizim kahvede tavşan değil insan kanı içildiğini bilmez misin?
Ben bütün Cerrahpaşa'yı bilirim.
Polat Alemdar, anladık. Hasımlarını iyi bellemişsin. Bilirsin ki ipe gidenlerin son muradı sorulur. Muradın nedir?
Ben buraya kafa kesmeye değil, ses kesmeye geldim.
Bang, do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bang. They run when they hear that the thing goes bang.
İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz ülkeyiz. Büyüklerinize böyleydi.
They want me on the wing like Morris, but I'm still in the field like Suarez. In a 4x4 mess Natas.
Patronlarla biz de uğraşalım. Paraları siz alın. Sonra da şikayet geldi deyin.
Bize hiç sordunuz mu acaba ne şartlar altında çalışıyoruz?
I tweak make this, you know. It sounds
Bir dövmediniz kalmıştı zaten.
Bang, do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bang. They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bang. In the club, no put no let. She fucks with the ops, no fall let. Let me harvest the do for it. Put down doors of the midis on it. They want me on the wing like Morris, but I'm still in the field.
Kardeşimin kanı için sizden kan parası istedim. Ne o ses etti, ne sen vermem dedin. Benim anlamadığım, sen yapmadıysan cezasını çekmeye niye razı oldun? Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz.
Öğreneceksiniz.
Şunu unutma başkomiser. Ben izin verdiğim için beni sorguya aldın, sorular sordun. Ben izin verdiğim için böyle dayılanabiliyorsun. Eğer ben izin vermeseydim, değil bana soru sormak, böyle dayılanmak yüzümü bile göremezdin.
Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибать на сцене. Снова один прогуляюсь без тени, заливали поцелуй на шее. Как дома, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, сталь горят. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать.
Şuradaki İngiliz zabitler sizi masalarına davet ediyorlar.
Eksik olmasınlar. Lakin burada onlar misafirdir. Kendilerine de ki bizde ev sahibi misafir ağırlar. Arzu ederlerse onlar benim masama buyursun.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down.
Abi bir ara ormandan hiç çıkamayacağız diye düşündüm.
Biz ormanların kralıyız aslanım. İte çakala verecek canımız yok.
Adem Production.
Çok paran olabilir. Ama bu odada şeref sadece bende var.